Ben şahsiyeti, kıskandığım şahsiyeti, diyelim ki sevgilimi kıskanıyorum, patronumu kıskanıyorum öbür çalışanlardan falan feşmeken. Ya da en iyi arkadaşımı diğer iyi arkadaşlarından kıskanıyorum filan. Burada benim en iyi arkadaşımla kurduğum ilişkinin niteliğinde bir tuhaflık var aslında. Yani ben arkadaşımı kendiliği olan e, müstakil bir varlık, e, özgürlüğü olan e, bir varlık olarak görmediğim gibi onu aslında o kadar da sevmiyorum. Bütün ilişkim kendime alacağım ilgiyle ilgili. Ötekini hiç iplemeyen bir duygu aslında. Göya en iyi arkadaşımı başkalarından kıskanıyorum ama aslında kıskanıyorsam hiç de o en iyi arkadaşım o kadar umurumda değil. Umurumda olan asıl şey onun bana ait olması ilişkisel olarak. Bencil bir şey aslında yani.